İkinci doz aşılamada sarı şehirler arasında olan koronavirüs salgınında artış gösteren iller arasında bulunan Düzce'de aşılama için başlatılan seferberlik devam ediyor. Düzce İl Sağlık Müdürlüğü ve Halk Sağlığı Başkanlığı tarafından oluşturulan program çerçevesinde yüz yüze eğitime başlayan Düzce Üniversitesi öğrencilerine kampüste aşı merkezi oluşturuldu. Atatürk Kültür ve Eğitim Merkezi girişinde açılan aşılama merkezine öğrenciler yoğun ilgi göstermeye başladı. Yüzlerce öğrenci ayaklarına kadar gelen aşılarını olurken ilgililere teşekkür ettiler. Aşı merkezini kampüse açmalarının ardından aşı sırası gelen öğrencilerin aşılarını yaptırmak için yanlarına geldiklerini belirten Doktor Merve Öztürk şunları söyledi.
Yok. Efendim Ersin Bey, sağ olun, teşekkür ederim. Üç kişi aşıladık şu an. Ee, İlgaz Haber Ajansı'ndan evet, iki Sinovac yaptık sadece. Açmıyorum ama açıyormuş gibi. Aha, açma açma. Dört tane vermiştim, onları kullandım. Çekme çekme. Gerek yok bence. E, aşı çalışmalarımız tüm il genelinde hızla devam ediyor. E, amacımız haritada mavi renge ulaşmak, yüzde yetmiş beşi hedefliyoruz. Bunun için il genelinde birçok merkezimiz var. Üniversitede bunlardan bir tanesi. Burada da üniversite öğrencilerini aşılıyoruz. E, tüm il genelinde birçok merkezimiz var. Herkesi aşı olmaya davet ediyoruz. E, iki bin yirmi bir eğitim yılının başlamasıyla öğrenciler üniversiteye gelmeye başladı. Onların gelişiyle beraber bizim aşı çalışmalarımız da hız kazandı. E, gayet yüksek bir talep var şu anda. Öğrencileri aşılamaya devam ediyoruz.
Aşılama merkezinin okulda olduğunu görünce ders arasında ikinci doz aşısını yaptıran Düzce Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri son sınıf öğrencisi Ahmet Faruk Tosun ise şöyle konuştu.
Ee, okula geldiğimde, sabah okula gelirken e, böyle bir aşı kampanyası olduğunu gördüm. E, benim de aşı sıram geldiği için hazır ders aramdayken e, aşımı oldum.
Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz ise öğrencilerin randevu almalarına gerek olmadığını, ders arasında hızlıca aşılarının yapılması için üniversiteye merkez açtıklarını belirterek aşılanan öğrencilere teşekkürlerini iletti.